Evet, bu vatandaşlarımız
Umre'den dönen vatandaşlar koronavirüse karşı alınan önlemler kapsamında Konya'da yer kalmadığı için Kayseri'ye gönderildi.
Genel bir durum değerlendirmesi yapacak havalandan Ahmet BOLAT. Şimdi Ahmet izliyoruz. Söz Ahmet'te.
Şu anda ilk otobüs çıkıyor. Konya'dan iki uçak geldi Kayseri'ye. Konya'da yer olmadığı için bu Umre'den gelen vatandaşların bulunduğu iki uçak. Bu uçaklardan bir tanesinde 149, diğerinde 169 yolcu bulunuyor. Bunların hepsi Umre'den geliyor. Hatta bu uçaklardan sonra bir de Cidde'den gelen uçak bekleniyor. Şu anda Erkilet Havaalanı'nda.
252 kişilik kafile havaalanına iniş yapmadan önce sağlık ekipleri tarafından kontrolleri yapılmak üzere çadırlar kurularak özel kıyafetler giyildi. Kontrolden geçen kafilenin ulaşımı için de otobüsler hazır olarak bekletildi. O anlar Kentürk Haber Merkezi muhabiri Ahmet BOLAT tarafından Arif Enes Durak'ın görüntüleriyle izleyicilerle paylaşıldı.
Maskeli bir şekilde, kontrollü bir şekilde Sağlık Bakanlığı'nın özel kıyafetli görevlileri tarafından dün akşam Talas'ta acil olarak boşaltılan kız öğrenci yurduna götürülüyorlar. Orada tüm önlemler alınmış durumda, tüm kontroller alınmış durumda ve orada 14 gün süre içerisinde vatandaşlarımız kontrol altında tutulacak. Umre'den gelen bu vatandaşların kesinlikle koronavirüs vakası ya da koronavirüs hastası olduğu zannedilmesin. Çünkü bunlar Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın da belirttiği gibi bu vatandaşlarımız 14 günlük yurt dışından gelen vatandaşlara uygulanan 14 günlük kontrol altındaki süreden dolayı bu şekilde Sağlık Bakanlığı'nın görevlileri tarafından kontrol altında tutulmaya çalışıyor.
Güvenliğin üst düzeyde tutulduğu havaalanında sağlık kontrolünden geçen 252 kişilik kafile otobüslerle daha önceden boşaltılan ve karantina alanı yapılan Hunat Hatun Kız Yurdu'na sevk edildi. Karantina alanına götürülen vatandaşların bazıları kameralara el sallayarak poz verdi.
Evet, el sallayanlar var buraya doğru.
İçerisinde güvenlik önlemleri alınmış olan yurda sevk edilen kafile otobüslerden indikten sonra yeniden sağlık kontrollerinden geçti. Odalara yerleştirilen vatandaşlar 14 günlük gözlem sürecine alındı.
Tamam.